Merhaba kendini seven insanlar. Bugün de bir günde yapabileceğiniz çok basit ama çok şık duran yine keyifli, tatlı, güzel bir çanta yapacağız. İlk önce ortadaki motifini yapacağız. O yüzden böylece motif yapmayı öğrenmiş olacağız. Ve iki tane motifle de bir çantayı çıkartacağız. Kalanını zaten ikili trabzan, bunları öğrenmiştik nasıl yapıldığını. Şimdi çantamıza geçebiliriz. Gördüğünüz gibi bu çantada ben yine pamuklu bir ip kullandım ama bunda istediğiniz tür ipi kullanabilirsiniz. Yine dört numara bir tığ kullanacağım. Her neredeyse çoğu ip kalınlığına uyduğu için bunu kullanıyorum. Ve bu sefer bir, iki, üç tane renk kullanacağız. Orta kısım aslında ayçiçeği yapma motifiyle aynı. İşte bunu kahverengi, sarı ve krem tonlarını kullanırsanız bir ayçiçeği de yapabilirsiniz. Nasıl başlıyoruz? Öncelikle bir sihirli halkayla başlıyoruz. Çünkü sihirli halkayı neydi? İstediğimiz gibi daraltabiliyorduk. Şimdi sihirli halkamızda şöyle ipi atalım. Nasıl yapıyorduk? Bir tane şöyle elimize doladık. İçinden bu ipi geçirdik. Sonra terse çevirdim. Bu aşağıda kaldı. Böylece bu e, parmağıma dolayacağım ip yukarıda kaldı. Bakın bu şekilde içinden, yuvarlağın dairenin içinden geçirdiğimde elimde bir tane ilmek olmuş oluyor. Ve buraya bir tane zincir çekerek ben bu ilmeği buraya kilitledim. Bakın bunu istediğim gibi artık buradan çekerek daraltıp açabileceğim. Şöyle yapayım hatta. Evet. Şimdi e, kaç tane yapmışız içine? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yapmışız. O zaman on altı tane yapacağımız on altı tane ikili trabzan yapacağız. Ben ikili trabzan için üç tane zincir çektim. İlki zaten kilit zincirimizdi. Hemen şöyle aldım, parmağımı doladım. Ne yapıyoruz ikili trabzanda? Başını doladık. Çemberin içine battık. İçinden ipi çektik. Sonra ne yapıyorduk? İki tane de çıkartıyorduk. Bakın ilk iki ipin içinden bir ip çıkarttım. Yine buradan ipimi alıp diğer kalan ikinin içinden çıkarttım. Başını doladım. İçine battım. İki taneden çıkardım. Sonra bir iki taneden daha çıkarttım. Başını doladım. İçine battım. Bir iki taneden çıkarttım. İki kere de çıktığım için ikili trabzandı. Kaç tane? on altı tane yapacaktık. Ben hızlıca yapayım. Çektiğim zincirle beraber on altı tane olacak.
bir, iki, üç, dört oldu. Şu beş, Bu altı. Değil mi? Bu yedi. Bu sekiz. Bakın buradan çektiğimde bu yuvarlak daire küçülmüş olacak. Şöyle ipimizi biraz açalım. sekizde bu dokuz. Bu da on. on bir. on iki. Hop. on üç. on dört. on beş ve on altı.
Şimdi bakın bir daire olmamış gibi. Değil mi? Burası açık. Ben ama bu ipi çektiğimde bakın burası birleştir. Zaten buna sihirli halka denmesinin sebebi bu. Şimdi ne yapıyorum? Bunu burada birleştirmem lazım. Hemen buradaki zincirimin içinden bu çektiğim ilk zincirin, aynı zamanda bu bir trabzan gibi gözüktü. Bunun içinden bunu bakın böyle geçiriyorum. Ve bu aynı ipi, geçirdiğim ipi buradaki ilmekten geçiriyorum. Bakın ne yaptım? Böyle bu şekilde birleştirmiş oldum. Bir tık aşağıdan birleştireceğim. Sanki çok yukarıdan geldi gözüme. Şuradan birleştirelim. Daha hoş gözükecek. Aynen bakın böyle oldu. Şimdi bunu rengini değiştireceğimiz için ip rengimizi bir zincir çekiyorum ve buradan yine kesiyorum. Şimdi elimde bir tane halka oluşmuş oldu. Burasını daraltmak istersem şu ortadaki kısmı buradan çekerek bunu yapabilirim. Bakın bu şekilde elimde bir halka oluştu. Şimdi pembe ipimize geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane olduğuna göre demek ki her bir boşluğuna e, bir bu sefer farklı bir şey yapacağız. Böyle ipleri uzata uzata trabzan görünümlü tuğlalar koyacağız. Ne yapıyoruz? Şöyle doladım içinden. Bir tane zincir çektim. Elimde bir şey oluşturmuş oldum. Bunun böyle hareket edebilmesi lazım. Ediyor. Sonra bulduğum ilk boşluktan ben mesela şuradan boşluktan geçirdim. Sonra bu ilmeğimi de bu boşluktan geçirdiğimde bu ilmeğim burada. Ne yapıyorum? Bunu buraya kilitlemem lazım. Kilitlemem için ne yapıyorum? Bakın. Bir tane içinden geçirdim, kilitledim. Ne yapıyorduk? bir, iki, onunla yani ilk çektiğim kilitle beraber üç tane zincir çektim. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın gözle görelim. Şunu da şuraya alalım. Şimdi ne yapıyorum? Başını doladım. Ee, buraya çok ince kalacağı için bir tane daha yapalım bunun içine. Bakın bu şekilde. Hatta biraz kalın gözükmesini isterseniz ama e, bir tane daha böyle içinden geçire, başını dolayıp geçirebilirsiniz. Sonra tek seferde hepsinden geçiriyorum bakın. Bunu daha çok liflerde kullanırlar. Bu şekilde bir yapı elde ettim. Şimdi diğerine geçelim. Bakın daha iyi anlayacaksınız. Başını doladım.
Bu ikili trabzanın arasında boşluk olduğu için oradan ipi çektim. Bakın ama yüksek böyle geniş çekiyorum ki dolgun gözüksün diye. Bu ne oldu? bir, iki, üç tane ilmeğim var. Bir daha başını doladım. Bir daha aynı boşluğa battım. Yine ip çektim. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bir tane daha yapalım. altı, yedi. Yani yedi tane ip yaptıktan sonra ne yapıyorum? Tek seferde içinden çekip kilitliyorum. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağız ama ben bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle biraz bol dolayalım. Kaç oldu? Bizim iki tane olmuş oldu. Başını doladım. Trabzan aralarına battım. İçinden ip çektim. üç tane ipim oldu. Bir daha başını doladım. dört. İçinden çektim. beş. Bir daha başını doladım. altı. İçinden çektim. yedi taneden tek seferde ipi çekiyorum ve sonra da kilitliyorum. Evet, şimdi sonuncuya geldik. Sonuncuda da aynısını. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bir tane daha bakmamız lazım. altı, yedi yaptık. Ay.
Şimdi buradan içinden geçirdik. Ne yapıyoruz yine? Kapatıyoruz. Yani yine dairemizi elde etmek için. Yine burada en sonuncunun içine battım. İçinden çektim. Ve bunu da içinden geçirerek bir zincirle kilitledim. Şimdi yine burayı keseceğiz ki ip rengini değiştirebilelim. Şimdi elimizde gördüğünüz gibi ortası böyle. Bakın mesela ortası gevşemiş biraz. Bunu biraz sıkalım. Evet. Burayı yedi değil beş de yapabilirsiniz. Biraz kalın yapmış oldum. Şimdi geldik koyu rengimize. Böyle. Yine aynı şekilde her birinin içine batacağız. Hiç zincirsiz. Böyle hep daire daire en son sıralarda artık kareye döndüreceğiz. Hatta belki içinden geçirmeyelim, size daha kolay bir yöntem göstereyim. Çok fark etmeyecek çünkü gözükmeyecek. Doladım. Bakın bunu böyle bunun arkasına aldım. Daha buradayken içinden ipi çekeyim. Bakın bunun içinden geçireyim. Yine kilitledim. Şimdi hatta bu ipi de burada saklayabiliriz artık. Bu iki ipi bunun içinden saklayarak gideceğiz. Ne yapacağız? Bir, iki tane, bir tane de kilitlediğim vardı. Üç tane zincir çekmiş oldum. E şimdi ikili trabzan yapacağız. Kaç tane? Üç tane. Başını doladım. İçinden geçirdim. İki de çıktım. Bu ilk çektiğim zincirle iki oldu. Bununla üç oldu.
Şimdi yine bu sefer bir sonraki boşluğa geçeceğim. Başını doladım. Bakın aynı zamanda bu iki ipi de burada böyle tutuyorum ki böyle zincir aldım, şey, ip çektiğimde arkasında kalsın. İki de çektim. Doladık başını. Buradan ipimizi çektik. Bir, iki de çektim. Doladık başını. Bir, iki de çektim. Şimdi bir sonrakine geçeceğiz. Buradan ta buraya atlıyoruz.
Sonuncu da yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Böyle. Bu da üçüncüsü. Sonra yine ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Şuradan bir tane buldum. Bakın içinden geçirdim. Bir tane zincirle kilitledim. Şimdi bunu kesiyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çok tatlı renkleri de böyle bir tane. Bunları sonra saklayabiliyoruz. Biraz içinden geçirip sonra keseceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Artık kare olması için yine köşe yapacağız. Buradaki artık püf noktamız köşe yapmak. Bakın bu daha önceki crop'ta mesela ipin işte bunun bu tarafına batmıştık. Bakın çanta örerken hep aralara batıyoruz. Her batma şekli modelin farklı gözükmesini sağlıyor. Şimdi sıra pembe ipimizde. Kaç tane? bir, iki, üç tane düz yapacağız. Dördüncüye arasına zincir çekerek iki tane üçlü trabzan yapacağız. Yani mesela burası
Bir tane üçlü trabzanımız olsun. Üç zincir çektim. On iki trabzanımız olacak. Şu ipi de şuradan saklayarak gideceğiz. Battık, içinden geçirdik. İki zincir, ikili trabzanımızı yaptık. Bir tane daha yapalım.
Şimdi yine zincir falan atmadan bir sonraki bölmeye geçtik. Yine bir tane daha, üç tane ikili trabzan yapacağız.
üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi araya iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Şimdi aynı yere üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. iki. Bu da üçüncü. İşte bakın köşe oluşmasının püf noktası bu. Ne yaptım? Aynı yere üç tane ikili trabzan yaptım. Ama üç tanenin arasına iki tane zincir çektim. Ha, şimdi işte köşe noktama gelmiş. Şimdi hiç zincir çekmeden battım. bir, iki, üç tane yaptım çünkü. Bu bir, bu iki, bu da üçüncüsü. Ne yapıyoruz? İki tane zincir çekiyoruz. Aynı yere üç tane daha aynısından yapıyoruz. bir, iki, üç. Evet, şimdi yine son sırada yine bir köşe denk geldi. Çünkü öyle yapmıştık, ayarlamıştık. Bakın bitti. üç tane çektim. Şimdi ne yapıyoruz yine? Buradan birleştirip kapat, içinden geçirip bir tane zincir çektim ve kapattım. Şimdi dışına bakın sık iğne ile e, gri ile, koyu gri ile sık iğne ile köşelerini belli edeceğiz. Buradan sonrasında artık hep köşelere, köşeye denk geldiğinde ne yaparsak yapalım arasına iki zincir çekeceğiz ki bu köşemiz hep köşe şeklinde ilerlesin. Diğerlerini düz gideceğiz. Kaç zincir varsa üzerine mesela sık iğne yapacağım şimdi. Hemen artık bu motifi, aslında motifimiz kabaca oldu. Motifi biraz daha netleştirmek için bakın sık iğne ile yine ben tamamlayacağım bunu. Ne yaptım? Şöyle yapayım yine, size daha kolay olsun. Yine aralarına batmışız. O kadar kolay. Her bir şey arasına batacağız. Trabzan arasına. Şimdi bu birinci başlangıcım. Bakın ben buradaki ipleri de bunun içinden götüreceğim. Bakın buradaki boşluğa battım. İçinden çektim. Kapattım. Battım boşluğa. Şuradan git. Şimdi buraya da battım. İçine bir tane batacağım. Bir, iki tane zincir çekip içine bir tane daha batacağım. Böyle daha bakın yine köşe. Gördünüz mü? Orada bir çıkıntı köşe gibi oldu. Sonra sonrakine batıyorum. Batıyorum.
Şimdi bakın yine köşeye geldik. Köşe önemli. Şimdi buraya battım.
İçine bir tane battım. Bir, iki tane zincir çektim. İçine bir tane daha battım. Sonra sonrakine batıyorum artık. Şimdi yine sonuna geldik. Bakın bu sıranın bitti. İçine battım. İki zincir çektim. Bir daha içine battım. Yani sık iğne yaptım. Sonra burada bitireceğim artık. Ne yapıyorum? Şu iç veya üst kısmı hiç fark etmez. Zaten ipimiz koyu renk. Çektim, içinden geçirdim ve kilitledim. Şimdi yine keselim.
Şimdi şeklimize bakın çerçevesinde geçmiş olduk. Bunun etrafına gittiğimiz sürece bu e, motif daha kare gözükecek. Gittikçe kareleşecek. Şimdi ortasında yuvarlak başladık ve buradaki ipimiz bir tık dolgun olduğu için hafif bombelik yapıyor ama etrafına geçtikçe buradaki gibi kare halini bulacak. Buradan sonrasını yine aynı şekilde başlayıp artık istediğiniz renk ip kullanabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. İkili trabzanla ben bu kareyi büyütüyorum. Bakın buradan, hatta bunu bir tık büyük yapmışım galiba. Ha, yok, aynı. Ne yapıyorum artık? Hep işte burada gri, sonra yine koyu gri, sonra yine gri ile gidip tam bir kare elde ediyorum. İstediğim büyüklükte, isterseniz çok daha büyük yapabilirsiniz. İsterseniz ben çok küçük yapacağım deyip bu kadar da bırakabilirsiniz. Bu şekilde kare elde edeceğim. İki tane kareyi elde edip sonra birbirine dikeceğim. Ee, ya da buralarına bakın fazlalık içten çekerek biraz daha derinlik verebiliriz. Üç boyutlu olmasını isterseniz. Açık gri ile bir ikili trabzan geçip artık bundan sonra istediğiniz büyüklükte bunun etrafını geçebilirsiniz. Yine doladım, geçirdim. Şuradan başlayayım ki şu ipi de biraz yok ederim. Neresine batıyorum? Yine artık bu sık iğnelerin bu sefer arasına batıyorum. Mesela şurada bulduğum boşluğa battım. Şu ipi de şuradan üstten geçireyim. İşte bu birinci sık iğnem olmuş oldu. Hatta şunu saklamak için böyle içine de alabilirsiniz. İkili trabzan yapacaktık. İki tane zincir çekelim. Şimdi buraya gelelim. Bakın böyle bir, iki. Sonra bir sonrakine. Bir, iki. Öyle mi yapmışım? Bakayım. Evet, öyle yapmışım. Başını doladım. Bir sonrakine bir, iki. Bir sonrakine bir, iki. Sonuncuya geldik. Burada da yine üstlerine, aralarına, üstlerine batıp araya iki tane zincir çekeceğiz. Bakın buraya battım. Şimdi bu boşluğa geldim. O zincirli boşluğa geldim. Bu zincirli boşluğa bir tane battım. Da ben bu zincirli boşluğa ikişer tane batmışım. Yani bir tane daha battım.
Sonra bir, iki zincir çektim. Sonra iki tane daha batacağım. Bir, iki. Bir tane daha battık. Bir, iki. Şimdi ne yapıyorum? Yine sık iğnelerin arasına devam ediyorum. Şu iki zinciri buraya çekmezseniz bu köşeyi elde edemez. Gittikçe yuvarlığa dönüştürürsünüz. Bunu sakın unutmayın. Şimdi yine bitimine geldik. İki tane ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. İyi mi açımız? İki tane daha ikili trabzan yapıyorum ve artık şurayı bitiriyorum. Bitirip sonra üst kata çıkacağız. Buraya ekle. Bitirdik. Artık istediğimiz büyüklükte kare yapıncaya kadar aynı ikili trabzanla gidiyoruz. Nasıl ikili? Yine üç tane ya da iki tane zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa bata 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 gördüğünüz gibi böyle sırayı devam ettirip istediğimiz büyüklükte kare elde ediyoruz. İsterseniz araya farklı renk koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz, isterseniz her sırayı rengarenk yapabilirsiniz. Böyle daha renkli bir şey yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Çünkü derinlikte de aynı şey. Yine trabzan yapacağım ama sadece dediğim gibi battığım yer değişik olacak. Size onu göstereyim. Şöyle bir zincir atıp ilmeğimizle başlayalım. Ne yapacağım? Normalde böyle böyle yaptığımda, buralarına battığımda bu böyle aynı yolda ilerliyordu. Ama eğer ben bunu böyle çevirip içinden alarak batarsam, bakın, bakın şurada mesela bunlar trabzanların tepesi ya. Bu trabzanların tepesini şöyle arkasını döndürdüğümde gördüğünüz gibi bakın böyle yine boşluklar var. Ne yapıyorum? Bu iki boş, yani bu bunun içinden alıyorum. Bakın hop. Bu bir. Daha bir tane daha zincir çekeyim. Bakın neredeyse ikili trabzan boyutuna ulaştırdım. Şimdi ne yapıyorum? Dediğim gibi bakın burada bir tane daha var. Bunlar da görüyor muyuz? Gördüğünüz gibi bunların böyle bir bu bir boşluk arasına, yani şu ikisinin arasından geçiyorum. Bakın buradan soktum. Buradaki boşluktan geçirdim. Bunun içinden ipimi çektim. İki seferde çıkıyorum bakın. Sonra yine aynı şekilde başını doladık. Buradan geçtik. İçinden çektik. Bakın bu şekilde iki de çıkıyorum. Yani normalde buraya battığımda böyle uzayacağı yere buraya battığımda bakın artık sanki bir ee, ne yapmış oluyorum? Bu tarafa doğru derinlik vermiş oluyorum. Bakın artık bir derinliği olmuş oluyor. Birkaç tane daha yapayım şöyle. Şu sırayı bu şekilde başını doladım. Arkasını döndürdüm. Bakın şuradan geçtim.
İçinden çektim. Tabii kendi renginde olursa daha güzel gözükecektir. Ben sırf siz daha rahat nasıl battım, nereden ipi çıkarttım görün diye farklı renkli ip seçtim. Bakın bu şekilde. Evet, bu şekilde derinliği verip bütün etrafını gittiğimizde bakın bu, bu tarafın olmuş oluyor. Aynısını arka tarafa da yapıyorum. Aynı motifi yapıp sonra o derinliği veriyorum. Sonra bu ikisini birbirine diktiğimde gördüğünüz gibi bir kese çanta elde etmiş oluyorum. Bu bir kare kese çanta olacak şöyle olursa. Yine bir önceki crop'ta da gösterdiğimiz gibi ya da sık iğne tekniğinde gösterdiğimiz gibi sonra yine daha üst tarafı birazcık daha uzun olsun, ben kare değil biraz dikdörtgen istiyorum derseniz de bu sefer bu ön ve arkasına sık iğne yaparsınız. Böyle ya da ikili trabzan yaparsınız. Yani ördüğünüz bir tarafın sadece bu tarafına git gel yaparsınız. Tek taraflı git gel yaparsanız da bunu dikdörtgene dönüştürmüş olursunuz. Yani biraz daha boyunu uzatmış olursunuz. Sonra ilk videomuzda göstermiştim. Zincir çekerek bakın bir kordon oluşturup bunu da istediğiniz gibi bu trabzanların arasına geçirdiğinizde bu şekilde büzgülü bir kese çanta yapabilirsiniz. Veyahut da bakın buraya bunu yapıp işte buraya bir tane böyle zincir kordon bağlayıp buraya düğme takarsanız da bakın bu sefer de büzdürülmeden düz duran bir çantada yapabilirsiniz. Bu bir günde bitebilecek bir şey. O yüzden elinize kolunuza şimdiden sağlık. Ee, abone olmayı unutmayın. Bu şık çantaları yapın, yaptırın, keyfine varın. Kendi e, ürettiğin ürünleri kullanmanın tadı bir başka. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.